Sosyal Hocası Mustafa kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 5. sınıflar 6-10 Nisan arasındaki yapılması gereken değerlendirme ile ilgili çalışmalar yapacağız. Videoma başlamadan önce sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Birinci sorudan başlıyorum. Aşağıdaki cümlelerin başına doğru olanlara D, yanlış olanlara Y koyunuz. Sosyal medyadaki paylaşımlar insanlarda şiddet ve saldırganlık duyguları uyandırması teknolojinin olumlu yönüdür. Arkadaşlar cevabımız yanlıştır. Teknolojinin olumsuz yönüdür. Kitap, dergi, ansiklopediler ve internet sayesinde bilgiye ulaşmak çok daha kolaydır. Arkadaşlar doğrudur. Özellikle internet sayesinde bilgiye ulaşmak çok kolaydır. İnternet kafe gibi internetin ortak kullanıldığı alanları kullanmalıyız. Arkadaşlar yanlıştır. Cevabımız kullanmamalıyız. Çünkü buralar bizim için tehlikeli yerler olabilir. Bilgiye erişim için güvenilir, doğru bilgi verdiği bilinen internet sitelerinden yararlanılmalıdır. Arkadaşlar cevabımız doğrudur. Her siteye güvenilmemelidir. İyi bilinen güvenilir sitelerden alışveriş yapmalıyız. Tabii ki cevabımız doğrudur. Çünkü bu sitelerde dolandırıcılık olayları olabilir. Çam ormanları ve meyve bahçeleri olan Muğla, Ordu, Erzurum, Rize, Erzincan, Kars ve Hakkari'de arıcılık yaygındır. Arkadaşlar cevabımız doğrudur. Özellikle Muğla'da arıcılık yaygındır. Rize'nin Anzer balları, Erzincan ve Kars balları da oldukça bilinen bal türlerindendir. İstanbul, İzmir, Kocaeli, Mersin, Ankara, Bursa gibi şehirlerimizde ticaret fazla gelişmemiştir. Arkadaşlar cevabımız yanlıştır. Tam tersi çok gelişmiştir. Buralarda ticaretimiz çok gelişmiştir. Yaşadığımız çevredeki kaynakları kullanarak yeni ürünler elde etmeye tüketim denir. Arkadaşlar cevabımız yanlıştır. Çünkü yeni ürünler elde etmeye adı üstünde tüketim değil, üretim adı verilir. Evet, ikinci soru tipimiz olan aşağıdaki verilen olay ve kavramları cümlelerdeki boşluklara uygun ekler kullanarak dolduracağız arkadaşlar. Burada kolay olması açısından bulduğumuz kelimelerin üstünü çiziyoruz. Arkadaşlar ulaşım araçlarının gelişmesini, ulaşımın hızlı ve kısa sürede gerçekleşmesini sağlayan buluş tabii ki tekerlektir. Tekerleği kim bulmuştu? Sümerler bulmuştu. Mezopotamya uygarlığı Sümerler.
Resmi sitelerin yani devlet sitelerinin uzantıları, adres uzantıları, internet adresleri gov, nokta nokta eğitim sitelerinin güvenilir bilgiler içerdiği unutulmamalıdır. Eğitim siteleri de arkadaşlar edu'dur. Özellikle üniversiteler bu uzantıyı kullanmaktadırlar. Ateşli silahların yapılmasını ve insanların düşmanına karşı güvende olmasını sağlayan buluştur. Arkadaşlar biliyorsunuz ateşli silahların yapılmasını sağlayan icat baruttur. Barutun ateşli silahlarda kullanılmasıyla Orta Çağ'da feodalite yıkılmıştır. Bu da önemli bir olaydır. Şanlıurfa ve çevresinde pamuk, mısır, pirinç üretimi yapılan su sorununu en aza indiren proje arkadaşlar. Burası Güneydoğu olduğu için buradaki bizim projemizin adı Güneydoğu Anadolu Projesi'dir. Yani GAP projesidir. Burada sulama oldukça yaygınlaşmıştır. Yılda birden fazla ürün ve kaliteli ürün alınır olmuştur bu GAP projesiyle. Kullandığımız ürünlerin geçirdiği aşamalar arkadaşlar, kullandığımız ürünler 3 aşamadan geçer. Birincisi üretim, ikincisi dağıtım ve en sonda dağıtılan ürünün tüketilmesi olan tüketimdir. Cevabımız üretim ve tüketim olacaktır. Evet. Besicilik, veterinerlik, çobanlık gibi meslekler arkadaşlar bu büyükbaş hayvancılığın yaygın olduğu yerlerde bu meslekler yaygındır. Büyükbaş hayvancılıkta en fazla Doğu Anadolu'da olduğundan dolayı cevabımız Doğu Anadolu bölgesi olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi boşluk doldurma sorularını da bitirdik. Evet, üçüncü soru tipimiz eşleştirme soruları arkadaşlar. Evet. Aşağıdaki verilen olaylarla açıklamalarını eşleştiriniz. Başındaki harfinin olayın başındaki nokta, nokta işaretli yere yazınız diyor. Bir sanayi dalı ile yapım yöntemlerini kullanılan araç, gereç, aletleri, bunların kullanım biçimlerini kapsayan uygulama bilgisi arkadaşlar. Buna biz teknoloji adını veriyoruz. Denizlerde ulaşımın güvenli yapılmasını sağlayan buluş arkadaşlar, daha önce yönler bilinmediği için güvenli yolculuk yapılamıyordu ama pusulanın icadıyla birlikte denizlerde güvenli yolculuk yapılmaya başlanmıştır. Mikrocerrahi ile beyin ameliyatı yapan ve yüzyılın adamı seçilen bilim insanı arkadaşlar Gazi Yaşargil'dir. İlk defa mikrocerrahi ile beyin ameliyatı yapan cerrahımızdır.
Bilim insanlarının özelliklerinden biri arkadaşlar, bilim insanları kesinlikle cesaretlidir. Hemen pes etmezler. Cevabımız cesaretlilik. Dünyada rezervi en fazla ülkemizde olan birinci sıradaki maden arkadaşlar, bugün de bazı ürünler elde ettiğimiz ve ham olarak da sattığımız dünyadaki %70 civarında rezervi olan maden ve çok değerli olan uçak yakıtlarında da kullanılan madenimiz bordur arkadaşlar. Eğitim, sağlık, ulaşım, bankacılık gibi faaliyet alanları arkadaşlar, bunlar insanlara hizmet alanı olduğu için bunlar hizmet sektöründedir. Yani cevabımız hizmet olacak. Orman mühendisliği, orman bekçiliği, orman işçiliği geliştiği bölgemiz arkadaşlar en fazla orman Karadeniz bölgesinde olduğu için bu bölgelerde bu meslekler gelişmiştir. Cevabımız Karadeniz olacak. Evet, son sorumuz herhangi bir malı satın alarak kullanan para karşılığı hizmetlerden yararlanan kişiler. Üretilen malları alıp kullanan kişilere biz tüketici diyoruz arkadaşlar. Cevabımız tüketici. Evet, dördüncü soru tipimiz bulmaca arkadaşlar. Evet. Dördüncü ve beşinci ünitelerle ilgili karma bulmacamızı cevaplıyoruz. Buluş yapan kimse. Arkadaşlar buluş yapan kimseye biz mucit adını veriyoruz. 4. Soldan sağa. Bir ülkenin ürettiği bir malı başka bir ülkeye satması. Yani dışarıya satmak olduğundan dolayı çıkış anlamına gelen biz ihracat diyoruz arkadaşlar. 8. Kar elde etmek amacıyla yapılan alım satım etkinliğine arkadaşlar alışveriş yapılan şeye biz ne diyoruz? Ticaret diyoruz. Ampulü bulan mucit tabii ki Edison'dur arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya bulmacamıza geçiyoruz. Bir ülkenin başka bir ülkede mal alması ihracatın zıttı arkadaşlar. İthalat. Alış demektir Türkçesi. Dış alım demektir. İhracat dış satım demektir. Günümüzde bilgiye ulaşma araçlarının başında gelen kavram arkadaşlar az önce de bahsettik. Günümüzde en fazla bilgiye ulaşmak için kullandığımız kavram internettir arkadaşlar. Evet. Turist rehberliği, aşçılık, tercümanlık, animatörlük, otel işletmeciliği mesleklerinin yaygın olduğu bölge arkadaşlar. En fazla turizm yapılan bölgemiz özellikle deniz turizmi Akdeniz olduğundan dolayı bu meslekler Akdeniz bölgesinde yaygındır. Cevabımız Akdeniz olacak.
Alexander Graham Bell tarafından bulunan icat. Arkadaşlar Alexander Graham Bell hani alo dediğimiz evet araç, telefon Alexander Graham Bell tarafından bulunmuştur. Evet, son sorumuz. Bilgisayarımıza internet veya değişik yollarla bulaşarak bilgisayarı saldırılara açık hale getiren kavram. Arkadaşlar günümüzde de işte sağlıkla ilgili bir kavram olan virüs aynı zamanda bilgisayar içinde bir kavram olmaktadır. Cevabımız virüstür. İnsanların bilgilerini çalmak için çeşitli yollarla insanların bilgisayarına sızarak verileri ele geçirmek için yapılan işleme biz virüs diyoruz. Evet, son soru tipimiz olan test sorularına geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi teknolojinin olumsuz yönlerinden biridir diyor. Hızlı yolculuk yapmamız, işlerimizi kısa sürede bitirmemiz bu olumludur arkadaşlar. Dünyanın birçok yerinde sevdiklerimizle kısa sürede iletişim kurduğumuz için kendimize vakit ayırabilmemiz bu da olumlu yöndür. Cep telefonu, tablet ve bilgisayar gibi araçların günlük hayat işlerimizi kolaylaştırması bu da olumlu yöndür. Ama sanal ortamdaki yakınlaşmamızı, yüz yüze iletişimimizi uzaklaştırması, insanların birbirinden uzaklaştırdığı için ve insanları yalnızlığa sürüklediği için bu olumsuz bir yöndür arkadaşlar. İkinci soru, telefonun mucidi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar telefonun mucidi az önce de çözmüştük. Alexander Graham Bell, John Logie Baird televizyonu bulmuştu. Guglielmo Marconi radyoyu bulmuştu. Samuel Morse da Morse alfabesini ve telgraf bulmuştu arkadaşlar. Ondan dolayı cevabımız Alexander Graham Bell. Evet. Üçüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bilim insanlarının özelliklerinden biridir? Arkadaşlar kendine güvenmeyen değil, sabırsız değil, kararsız değil ama bilim insanları sorgulayıcıdır. Neyin nereden geldiğini öğreninceye kadar araştırmalarını bırakmazlar. Cevabımız C şıkkıdır. Evet. Yukarıdaki tanımlarda aşağıdaki hangi kavramın tanımı yoktur? Arkadaşlar buluş, icat yapan kimseye biz ne diyorduk? Mucit. Önceden var olan fakat ortaya çıkmamış şeylerin çıkarılmasına biz keşif diyoruz. Amerika kıtasının bulunması gibi. Keşif yapan kimseye de biz kaşif diyoruz. Keşifle icat karıştırılmamalıdır. Önceden bulunan keşiftir. İlk defa ortaya konan icattır. Amerika'nın kıtası keşif, ampulün bulunması icattır arkadaşlar. Burada evet keşfin kavramı var. Mucit var, kaşif var. Buluşun tanımı yoktur arkadaşlar.
Evet, yukarıdaki bilgileri verilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar fizik, kimya, tıp alanında çalıştı. Bunu bilemeyebilirsiniz ama kuduz aşısı bizim burada ipucumuzdur. Kuduz aşısını bulan kişi kimdir? Louis Pasteur'dur. Altıncı sorumuz. Yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdaki hangi bölgede küçükbaş hayvancılık yapılır? Küçükbaş hayvancılığın en uygun olarak yapıldığı alanlar bozkır bitki örtüsüne sahip olan yerlerdir. Arkadaşlar bozkır bitki örtüsü karasal iklimde mevcuttur. Yani İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da karasal iklim görüldüğünden dolayı bu bölgelerden birisi olması gerekmektedir. O yüzden cevabımız İç Anadolu'dur. Aşağıdakilerden hangisi farklı bir ekonomik alana ait kavramdır? Arkadaşlar sebzecilik tarımla ilgili bir alandır. Meyvecilik de tarımla ilgili bir alandır. Tahıl da tarımla ilgili bir alandır. Ama makina sanayi ile ilgili bir alan olduğundan dolayı farklı alanımız makinadır. Sekizinci sorumuz. Aşağıdaki bölge ve en çok meslek eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Bölgelerin özelliklerine göre çeşitli meslekler ortaya çıkar ve gelişir diyor. İç Anadolu bölgesi arkadaşlar tarım yaygın olduğu için ziraat mühendisliği doğrudur. Karadeniz bölgesi en fazla orman olduğundan dolayı orman mühendisliği doğrudur. Doğu Anadolu bölgesinde büyükbaş hayvancılık yapıldığı için veterinerlik doğrudur. Ama Akdeniz bölgesinde arkadaşlar sondaj teknikerliği değil de turizm faaliyetleri yaygındır. Sondaj teknikerliği petrolden dolayı Güneydoğu Anadolu'da yaygın bir meslektir. Cevabımız yanlış olan D şıkkıdır. Yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Bize ulaşan ürünlerin çoğu pek çok aşamadan geçer. Bunlardan bir kısmı hiçbir işlem uygulanmadan doğrudan tüketilir. Bir kısmı da işlenerek başka bir ürüne dönüştürülür. Arkadaşlar domates tek başına kullanılabilir. Yumurta tek başına kullanılabilir. Süt de tek başına kullanılabilir. Ama şeker pancarı fabrikada işlenerek şeker haline getirilebilerek kullanıldığı için bu bir endüstri yani sanayi bitkisidir. Cevabımız B seçeneğidir. Evet arkadaşlar. Son sorumuza geldik. Yukarıdaki açıklamalarda aşağıdaki hangi kavramın tanımı yoktur? Yaşadığımız çevredeki kaynakları kullanarak yeni ürünler elde etmeye arkadaşlar biz buna yeni ürünler elde etmeye dediği için üretim adını veriyoruz. Üretilen malın kullanılması ve hizmetten yararlanılması yani tüketiciye ulaşmasından sonra bizim tüketmemize tüketim adı verilmektedir.
Kar elde etmek amacıyla yapılan alım satım etkinliğine de ticaret denildiğine göre arkadaşlar üretim mevcut, tanımlarımızda tüketim mevcut, ticaret mevcut ama ekonomik faaliyet buradaki kavramların tanımında yoktur arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Derslerinizde başarılar dilerim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.